Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Samsung Note 5 arka kapak nasıl açılıyor onu size paylaşacağım. Arka kapağı açmak için evvela ısıtmamız gerekiyor. Isıttıktan sonra dikkatli bir şekilde şu kenarlardan aralayarak arka kapağı sökebilirsiniz. Hadi şöyle bir yaprakla dikkatli bir şekilde kenarlardan aralayarak. Arka kapağı camdır. Dikkatli bir şekilde açmazsanız kırılma riski çok yüksektir. Ona göre hareket etmeniz gerekir. Ya da aynı zamanda kapağı pahalı bir kapak, bilginiz olsun. Kırıldığı zaman hani kaş yapmaya çalışırken göz çıkarmaya benzer. Eğer beceremiyorsanız bir teknik serviste yardım almanız gerekiyor. Bilginiz olsun.
Evet, arka kapak ilk defa sökülüyor. İlk defa sökülen bir arka kapağı bu şekilde zor açılabiliyor. Söylemiş olduğum gibi arka kapak cam olduğu için bunun orijinal arka kapağı 650-700 TL civarı. Ona göre davranmanız gerekir. Şurada IMEI numarası var. IMEI numarası kapattıktan sonra ekrana göstereyim. Gördüğünüz gibi arka kapağı sökerken şuralarda herhangi bir film yok. Yırtılacak bir film yok. Sadece şu kanallar var. O dış şebeke kanalları. Onlara dikkat etmeniz gerekir. Şurada lens var. Ona dikkat edin. Gördüğünüz gibi Samsung Note 5 bu şekilde arka kapağı sökebilirsiniz. Ha, bu arada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler de Kazğanlar İletişim olarak elimizde ne geliyorsa her zaman yardımcı olmaya çalışacağız inşallah.
Evet, şöyle genelde plastik kullanmanız daha sağlıklı olur. Şöyle gördüğünüz gibi. Hani kırılmaz cam alıyorsunuz ya, onlar içinde çıkıyor. Full camlar içinde şu plastikler çıkıyor. Bunlar kaliteli bir plastikler. Bunlarla sökebiliyorsunuz. Tekrar takmak için ve şöyle yapıştırıcı kullanıyoruz. Onu da ekrana göstereyim. B7000 ya da T7000. Şurası siyah olan siyah zift şeklinde olun. Bu da şeffaf bir yapışkan oluyor. Bunlarla yapıştırdığınız zaman ileride tekrar sökmek istediğinizde kolay bir şekilde sökebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Isı gördükten sonra kendinden gevşiyor. Sökmek için size kolaylaşıyor. Bilginiz olsun. <clears throat> Tekrar takmak için hemen ekrana gösteriyorum. Şu şeffaf yapışkandan kullanacağız. İşiniz bittikten sonra kapağı açık bırakmayınız. Açık bıraktığınız zaman bir daha kullanamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Şurada fazlalıklar var, onları sökerken toplamış burada. Eğer o şekilde bırakırsanız arka kapak cam olduğu için kırma riski yüksek oluyor. Bilginiz olsun. Ya da şöyle etrafında dikkatli bir şekilde ince bir tabaka sürerek kapağı da açık bırakmıyoruz. Açık kaldığı zaman taşlanıyor. Bir daha kullanamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet, şöyle üstüne koyarak hani sökerken yapışkanı toplanıyor bir yerde. Topaç haline geliyor. Eğer orada kalırsa kapak da cam olduğu için kırılma riski davetiye çıkarıyor. Bilginiz olsun. Evet, şu para lastiğinde bir iki kere su olarak şöyle bir iki saat kaldıktan sonra tekrar kullanabileceksiniz. Evet, Samsung Note 5 arka kapağı bu şekilde söktük. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.